B. Üçaylar. Üç aylar, kameri aylardan Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Müslümanların manevi hayatında bu ayların seçkin bir yeri vardır. Çünkü bu aylar mübarek gecelerle doludur. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib gecesi, 27. gecesi de Miraç gecesidir. Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesi. Ramazan'ın 27. gecesi de mübarek Kadir gecesidir. Ramazan'dan sonra en sevap oruç, Recep ve Şaban aylarında tutulan oruçtur. Şaban ayı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'dan sonra en çok oruç tuttuğu bir aydır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, ben Resulullah'ın Ramazan'dan başka hiçbir ayı tamamen oruçla geçirdiğini görmedim. Şaban ayı kadar hiçbir ayda oruç tuttuğunu da görmedim, demiştir. Buhari, Savm 52, Müslim, Sıyam 34. Şaban ayında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok oruç tutmasının sebebini soran Üsame radıyallahu anha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şaban, Recep ile Ramazan arasında insanların kendisinden gafil oldukları bir aydır. Halbuki o, içerisinde amellerin Allah'a sunulduğu bir aydır. Ben de oruçlu olduğum halde amelimin Allah'a arz olunmasını isterim. İşte bu yüzden bu ayda çok oruç tutuyorum, buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'in indiği ve oruç ibadetinin tahsis edildiği bir ay olan Ramazan ayının da bu aylar arasında olması, üç ayları diğer aylardan farklı kılmıştır. Bu aylarda Müslüman, kendisine çeki düzen vermeli, geçmişinin bir muhasebesini yaparak geleceğe daha gayretli olarak yönelmelidir. Kötülükleri ve kötü alışkanlıkları azaltarak iyilikleri çoğaltmalı, imkanları ölçüsünde yoksulları görüp gözetmelidir. Böyle yaptığı takdirde bu kutlu ayları değerlendirmiş ve bu ayların manevi feyzinden yararlanmış olur.